Aferin kızım. Gitti. Oldu, oldu, oldu da. Oldu, oldu da. Aferin. Şuna bir bakalım da. Nerede düştü bu?
Biri şöyle düştü senin önünde. Senin vurduğun önünde.
Nerede? Buralarda galiba ya. Şu takozun arkasına bir bak. O da kanat çelmiş olabilir. Hadi kızım. Şu ağacın arkasına baksana şuralara. Bana doğru gel. Hadi kızım. Hani. Getir. Getir Hera. Aha burada burada buldum ayı. Şey. Ah gel. Araya buldu gel. Aferin Arya. Aferin. Bırak. Bırak onu. Bırak onu. Tamam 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 tamam. Bırak. Tamam. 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 Biraz yakın attık buna ya. Bakalım bir tane daha düştü herhalde ama. Hadi kızım getir. Son attın, kanat çelme oldu gibi geldi bana. Getir. Getir kızım. Hani. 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 Hera getir. Getiriyor bak. Harun. Köpeğin ağzında. Gel kızım gel. Hera. Aferin Hera sana be. Ulan adamsın be. Gel be. Gel. Gel kızım gel. Aferin benim kızım gel. Getir. Hera getir. Aferin. Gel. Hadi kızım gel. Tamam gel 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 gel. Buraya. Aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Gel. Evet, fermada iki tanemişti arkadaşlar. Köpeğin önündeki bu kuş. Ama koştururken benim önümden kalktı bir kuş. Onu da vurduk. Aferin kızım. Gel kızım. Bak buraya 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 buraya. Aferin. Yani çift kuş varmış da. Hemen keselim. Herkese rast gelsin.
Duble ferma duble uğraş.